Geç bakalım. İşte kader arkadaşların.
Hoş geldin birader.
Eyvallah.
Geç şöyle.
Adettendir sorulur. Sen niye düştün buraya kardeş?
Adamın birini vuracaktım. Arada başka biri kaynadı.
Kim?
Herifin manitası. Ödümü kopardım be babalık.
Demek bir kadını vurdun ha?
Evet. Sana ne elin karısından?
Doğru konuş yoksa senin dilini kopartırım senin dilini.
Tamam, tamam, tamam. Ölmedi kız zaten.
Emri kim verdi?
Söyleyemem. Yaşatmazlar beni.
Emri kim verdi lan?
Polisle bile konuşmadım. Sana mı konuşacağım lan?
Bak, bak son defa soruyorum.
Tamam, tamam, tamam dur anlatacağım. Dur. Poyraz diye birini vurmam için tuttu beni bir adam. Adamın adı Sadrettin Umman.
Ne dedin sen?
Sadrettin diye bir herif.
Emin misin?
Evet, doğru söylüyorum. Yemin ederim.
Tamam anlat.
Şöyle uzunca boylu, mavi gözlü, biraz psikopat bir tip. Parayı ve emri de bizzat kendisinden aldım. Hem sen neden ilgileniyorsun bununla?
Bana bak. Yalan söylüyorsan gebertirim seni.
Doğru söylüyorum.
Yalan! Lan yalan söylüyorum de lan, yalan söylüyorum de, yalan söylüyorum de lan! Yalan de, yalan, yalan, yalan! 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 Lan yalan söylüyorum de lan, yalan söylüyorum de, yalan söylüyorum de, yalan söylüyorum.
Poyraz. Bak sakın babam bilmesin.
Bahri amca bir şey mi oldu?
Merhamet denilen duyguyla çok sonra karşılaştım ben. Bahri Umman dediklerinde acımasız derlerdi. Babasının oğlunu affetmez derlerdi. Affetmedim de. İhanet ne kadar yakından gelirse merhamet de o kadar uzaklaşıyor insandan.
Ne diyorsun Bahri amca?
Allah demiş ya, düşmanın attığı taş değil, dostun attığı gül yaraladı beni.
Biri ihanet mi etti sana?
Çok sevdiğim, az daha alıyordu en sevdiğimi.
Ne yapacaksın peki?
Bir kanım, bir canım. Ne yapayım?
İkisinden de vazgeçilmez ki.
Kan akar durulur. Can gittim gelmez.
Nasıl, nasıl yaptın lan bunu? Lan başına geleceği bile bile nasıl yaptın bunu? Bakın. Gardiyan çağır.
Gardiyan! Gardiyan! Bak buraya.
Bu kim şimdi ya? Alo.
Zülfikar.
Baba? Baba sen misin? Nasılsın baba? Bir emrin var mı?
Taş kafayı al buraya gel. Sizinle konuşacaklarım var.
Tamam baba, baş üstüne. Yalnız bizim ufak bir işimiz var. Onu halledip ondan sonra gelsek olur mu?
Tamam, çabuk olun.
Eyvallah baba. Baba bizi çağırıyorlar.
E tamam gideriz. Gir.
Hoş geldin baba.
Çok özledik be baba.
Bana müsaade. Az işlerim var benim.
Baba kusura bakma. Gel dediğin anda koşup gelemedik.
He. Ama sebebini öğrenince sen de sevineceksin.
Yalan ifade verip seni buraya sokan şerefsizi bulduk baba.
Ha? Sema da yarın ilk iş onu savcılığa götürecek. O da ifadesini değiştirecek.
Sen de bu delikten kurtulacaksın hayırlısıyla.
Baba, sen sevinmedin mi?
Benim sizden başka bir isteğim olacak. Emret baba. Ayşegül'ü vuranı buldum.
Ne? Kimmiş baba?
Sadrettin. Ne? Yok baba, mümkün değil. Niyeti Poyraz'dı zaten. Uyuşturucu işine de başlamış. Fuatlarla. Nasıl ya?
Ah be Sadrettin ya, ah be Sadrettin ya.
Of dedem. Benim oğlum uyuşturucu satıcısı olacak. Düşünebiliyor musunuz? O gençlerin kanları benim de ellerimde olacak. Sadrettin'i yolculayın. Ben çıkmadan halledin. Görmek istemiyorum.
E, nasıl yani baba?
Baba, emin misin?
Aga ben anlayamıyorum ya.
Sanki ben anlayabiliyor mu dedim.
Dedem, biz şimdi Sadrettin'i mi?
Taş kafa Allah aşkına. Sus ne olur sus ya. Zaten oturmuş göğsüme bir öküz. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Aga geri dönsek, konuşsak babayla, vazgeçirsek.
Sanki babayı tanımıyor usta. Vermiş kararını, ne yapacak? Baba Sado'nun üstünü çizdi. Bu.